Öncelerden evet eğitim bu kadar kuvvetli değildi ama son zamanlarda mesela dikkat edelim. Eskiden kaptanlar lakabıyla anılırdı. Biz fakültelerde okurken. Gemi kaptanları isimleri vardı ama önlerinde de lakapları vardı. Yani isim yapmış kaptanlar, gemi kaptanlar, büyük kaptanlar denirdi. Şimdi bakıyoruz mezunlar, yeni mezunlar biz de dahil. Hani böyle isim yapan kaptanlar yok. Hani kariyerler, ben hep onu söylerim. Herkes işini yapsın. Neden? Çünkü sevdiği işi yapsın. Başarı orada gelir. Biz denizciliğimizi üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkeyiz, milletiz. Ama denizi biliyor muyuz? Denizci millet miyiz? Hayır. Yeterince denizciliği bilmiyoruz, denizcilik kültürümüz yok. Ülke olarak çıksanız, sıradan vatandaşa sokakta sorsanız denizle alakalı ne biliyorsun? İşte balıkları söylerler. Ondan da iki balık ismi anca söyleyebilir. İstavrit, hamsi denir. Ondan sonra efendim yazın işte aa çok güzel plaj, giderim yüzerim falan filan. Bunu söylerler. Gemiyle, gemi çalışanlarıyla, gemi personeliyle alakalı çok şey bilmezler ama bu yeni gelen teknolojiyle, hele hele iletişim alanındaki teknolojinin ilerlemesiyle artık bunu sağlıyoruz. Ama yeni mezunlar az önce de dediğim gibi muhakkak surette öncelikle gemideki kariyerini tamamlamalılar. Yani bir gemi kaptanı, bir gemi baş mühendisi olmalılar. O yönde de hani sadece sınavlara hazırlanayım, sınavları geçeyim değil. Eğitim bu değil. Yani sınavları geçmek için almak değil. Artık siz o mesleği yapacaksınız. O işi iyi biliyor olmanız lazım. Bir gemi kaptanı olunca siz geminin tepesinden tırnağına neyi var neyi yok, nasıl kumanda edilir? Bir baş mühendis geminin bütün makinayla alakalı nerede ne aksamı varsa hepsini iğneden ipliğe bilmeli, o donanıma sahip olmalı. Uluslararası mevzuatları, efendime söyleyeyim, mecmuaları, yayınları muhakkak takip edilmeli. Ha yok mu? Var tabii ki. Biz şimdi teknik personeliz. Şimdi her gemi kaptanı tutup da işletmecilik yapabilir mi? Yapamaz. Neden? Onun da ayrı bir yeteneğe sahip olması lazım. Herkes ticaretten anlamaz. Ben anlamam mesela. Ben ticaretten anlamam. Ben şimdi bir dükkan açsam işletemem. Çünkü niye? Kimseden para almaya kıyamam. Al ye ye derim filan. <laughs> Götür derim ondan sonra. Yani bu işlerde yeteneğinizi önce kendiniz tartacaksınız. Yapabilir miyim mi? Önce kendiniz tartacaksınız. Neden? Çünkü sizi bir yere alanın da sizden beklentileri olacak. Kimseye zaman kaybettirmemek gerekiyor.
Nerede başarılı olacağınızı, nasıl başarılı olacağınızı kişi kendisi tartmalı diyorum. Bizim dernek 1968 senesinde Ocak ayında, 26 Ocak'ta, işte o zaman tabii kılavuz kaptanların bir STK'sı yok, devlete bağlı olaraktan çalışıyorlar. Fakat maddi sıkıntıları var. O maddi sıkıntıları da sendika falan da yok o zaman. İfade edilecek, nasıl ifade edebiliriz? Olmuyor işte. Esasında bizim dernek sendikal bir hareket gibi doğmuş. O zamanlar sendika yok, bir şey yok. Öyle doğmuş. Ondan sonra da işte tüm Türkiye'deki kılavuz kaptanların büyük çoğunluğunun üye olduğu bir dernek. 50 küsür yıldır ulusal ve uluslararası hizmet veren bir dernek. Türk Boğazları Tüzüğü'nün, efendime söyleyeyim, boğazlardaki separasyonun oluşmasında, ihtiyari mecburi hususların, mesela İMO'da şiddetle kılavuz kaptan alınmasının tavsiye çıkartılmasında, bütün mevzuatların işte kamu yararına çalışan bir derneğiz biz ayrıca, onu da söyleyeyim. Büyük hizmetleri olmuş bir dernektir ki kamu yararına olan çalışmaları 1995 yılında o zamanın Başbakanı rahmetli Demirel'in başkanlığında toplanan Bakanlar Kurulu kararıyla derneğimizin önüne Türk ibaresi konuluyor. Dolayısıyla biz kamu yararına 50 küsür yıldır hizmet veren bir derneğiz. Zaten kılavuzluk kamusal bir hizmettir. Yani özel şirkette de çalışsanız, kamu şirketinde de çalışsanız siz kamusal hizmet yapıyorsunuz. Kamunun faydasına bir çalışma sergiliyorsunuz. Yani kılavuz kaptanın bir kere ticari hiçbir şekilde kaygısı yoktur. Yani o geminin ya da o bölgenin güvenliği için ne gerekiyorsa o kararı o verir. Ve gemi kaptanına tavsiyesini bildirir. Sadece Türkiye'mizde değil, tüm dünyada böyledir. STK'lar o alanda hizmet veren kurumlar ile kamu arasında anne gibidir. Yani bireysel olarak ifade edemediklerinizi toplum adına, sizin adınıza STK'lar ifade edebilir. Mesela siz bir DÖDER'siniz. Öğrencilerin sıkıntılarını öğrenciler birebir ifade etmeye kalksa kimse duymaz. Ama dernek olarak bir açıklama yapsanız ya da dernek olarak bir ziyarete gidip öğrencilerin, çünkü neden? Tüm Türkiye'deki denizci öğrencileri temsil ediyorsunuz. Ne oluyor? Ortak bir sıkıntınızı ya da talebinizi. Değil mi? Mesela bugün okullardaki en büyük sıkıntı nedir ya da talep edilen şey nedir? Bir okul gemisi olayı. Değil mi? Uygulama yapılması için. Hani bu açıdan üyelerinin önünü açan, üyelerinin yararına çalışan sivil toplum örgütüdür STK'lar. Ama ben şimdi DÖDER hakkında bir şey ne düşünüyorsunuz diye hani sorsanız tüm samimiyetimle şunu söylerim. Çünkü ben de o yıldan beri üniversitede ders verdiğim için hem DÖDER'i takip ediyorum hem de benim ders verdiğim öğrencilerimden de DÖDER'in yönetiminde olanlar oldu. Oradan da takip ediyorum. Hani DÖDER şöyle bir dernek değil.
Hani biz şimdi Kılavuz Kaptanlar Derneği'yiz. Evet, ben bugün derneğin başındayım ama yarın giderim, başka bir arkadaşım gelir. Ben o arkadaşımı yıllardır tanırım. O da beni tanır. Ama DÖDER'de böyle bir şey yok. DÖDER ne yapıyor? Part time mı diyeyim ben bunu tam anlamıyla bilemiyorum ama esasında kopuk yönetimler oluşuyor. Neden? Son dönem ya da işte son sınıf ya da işte 3. sınıfta yönetim alınıyor. Fakat o alanlar da o güne kadar yönetim olmuş olanlar da mezun olup gidiyorlar. Kendi alanlarında çalışıyorlar. Şimdi Denizci Öğrenciler Derneği kurulduğu yıldan beri hem sektördeki şirketlerle, kurumlarla arasındaki ilişkisini hem de bu çok güzel bir şey oldu. Denizcilik eğitimi yapan fakülteler arasındaki öğrencilerin kaynaşması ve birbirine destek olmaları. Şimdi DÖDER kurulmadan önce bir ayrım vardı. Onu kapatması açısından bence çok büyük hizmetler veriyor. Ben DÖDER'in tüm çalışmalarını takdirle karşılıyorum ki kariyer günleriniz, biz en son işte sizin Fuat kardeşimle başkanlığında seminer eğitim verdik, ders verdik. Gemi manevrası dersi birlikte yaptık. Çok da iyi oldu. Bir hafta boyunca tüm Denizcilik Fakültesi Güverte Bölümü öğrencilerine ne yaptı? Gemiye gitmeden gemi manevrasıyla ilgili bir bilgi aldı, ön bilgisi oldu. Kimden aldı bunu? Kılavuz kaptandan aldı, uzmanından aldı. Şimdi DÖDER olmasaydı kim organize ederdi bunu? Şimdi bunlar hep artıdır. Eksi yoktur. Hani STK'ya üye olmanın bir eksisi yoktur, artıdır. Çalışır çalışmaz ama gene de üye olmakta fayda var. Ben takdirle karşılıyorum DÖDER'in çalışmalarını. Deniz Kızı Kongresi her sene yaptığınız çok tuttu. Şunu da tavsiye edebilirim. Güzel çalışıyorsunuz. Gençliğinizin üzerindeki enerjinizden dolayı güzel işler yapıyorsunuz ama mesela senedeki yaptığınız faaliyetlerinizin içerisinde sadece Deniz Kızı Kongresi olmasın. Başka şeyleri de siz planlayıp projelendirebilirsiniz. Türk denizciliğinin de için eğitim alan öğrenciler olarak uluslararası açılın. Deniz Kızı Kongresi'ni uluslararası yapın. Neden olmasın? Yani bunu mesela bir sene sonra uluslararası bütün denizcilik okullarını, onların varsa bilmiyorum araştırın STK'larını falan. Bunu bu şekilde yapın. Yani onu da tavsiyede bulunabilirim. Anılar çok yaşandı. Fakat benim şimdi anlatacağım anılar <laughs> hani çok tabii en aklımda kalanı söyleyeyim. Zorluğu açısından mesela bundan tam hatırlamıyorum seneyi ama zannediyorum 10 sene falan geçti. 10 seneden de fazla olabilir. Kışın çok kuvvetli bir fırtına oldu ki ben 20 yıldır çalışıyorum. Daha böyle bir fırtına görmedik. Hatta Karadeniz girişinde 3-4 de gemi fırtınadan sebep boğaza giremeyip batmıştı. Orada mesela tipi vardı, göz gözü görmüyordu. Akıntı çok kuvvetliydi. Kılavuzluk hayatı mesleğim boyunca ilk defa çarmıhtan çıkarken çarmıh buz tutmuştu. O şekilde çıkmıştım çarmıhtan. Buz tutmuştu.
Ve çoğu gemi tabii havadan sebep teknik arızaları olmuştur, radarları gitmiş, personel korku içerisinde. Sadece şavk diyoruz fenerin ya da şamandıranın, geceydi olay. Şavkıyla biz Boğaz'da manevra yapıp gemilere yardımcı olduk. Meşakkatli bir meslek, zor bir meslek. Anılar derseniz anılar var, çok var, yok değil ama aklıma ilk gelen bu. Çok zor bir meslek. Hani seçerken iyi düşünmeniz gerekiyor.
Şöyle bir uygulamamız var. Soru soran arkadaşların isimlerini yazıp bir çekilişle onlara hediye veriyoruz. Sizden de bir isim çekmenizi rica edeceğiz. O arkadaşa hediye göndereceğiz.
Şu üçüncüyken gidiyorum, dördüncüyken <laughs> geliyorum diyen olmasın da. <laughs> Bakayım bunlar birbirine girmiş. Evet, bakalım kimmiş bu. Mehmet Fatih Uç. O benden mi alacak hediyesini? Kimden?
Ona göndereceğiz artık.
Davet ettiğiniz için, beni de düşünüp çağırdığınız için. Bizler tabii uzun süre çalışıyoruz ama bizden daha tecrübeli ağabeylerimiz, büyüklerimiz var. Onları da davet ederseniz çok mutlu olur gençleri açısından. Ben şahsen her zaman denizcilik eğitimine gönül vermiş birisiyim. Her zaman tüm denizci öğrencilere elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım. Herhangi bir sıkıntınızda ne olursa olsun oturur ders de anlatırız, oturur konuları da tartışırız. Her zaman hazırım. Çok çalışın. Türkiye Cumhuriyeti için, milletimiz için, memleketimiz için, Türk denizciliğinin dünyada sesinin gelmesi için artık dünya denizlerinde sadece bayrağımız değil, kendiniz Türk denizcisi olaraktan isim yapın. Kendinizi donanımlı hale getirin, geliştirin, çok çalışın. Hepinize çok sevgilerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Umarım inşallah bundan 5 yıl sonra, 10 yıl sonra tüm öğrencilerimize de, beni dinleyen, şimdi dinleyen öğrencilerime de ömrüm vefa eder de kılavuzluk hizmeti vermek isterim. Allah selamet versin.